Türkiye Sigorta Reasurans ve Emeklilik Şirketleri Birliği bakış programını sunar. Efendim bakış programına hoş geldiniz. Haftanın ilk iş gününün bakış programına ben Noyan Doğan yaklaşık yarım saat sizlerle birlikte olacağız. Efendim aslında bugünkü programı sizlerden gelen e, yorumlar ve talepler doğrultusunda şekillendirdik diyebiliriz. Şöyle özetleyeyim. E, finansal sigortalar diye bir kavram var ama çok yaygın olarak bilinmiyor. Siz de dolayısıyla bunu merak ediyorsunuz ve sordunuz bu geçtiğimiz haftalarda. Finansal sigortalar nedir, nelerden oluşur, e, içerikleri nedir? Aslında detayları gerçekten ilginç. Mesela, bina tamamlamaya yönelik bir e, finansal sigorta kapsamında sigorta var. Çoğu kişi bilmiyor, kullanan var mı? Var. E, bankalardaki teminat mektubu yerine geçen e, sigortalar var. Adana kefalet senedi ya da kefalet sigortası da denebiliyor halk arasında. E, kullanılıyor mu? Kullanıyor. E, buna benzer birçok ürün var. E, aynı zamanda e, biz bunu çoğaltabiliriz. İşsizlik sigortasından tutun da kredi kartı ödemesine kadar... Geniş yelpazede finansal sigortalar adı altında sigortalar var. Şimdi bu sigortalardan biraz bahsedeceğiz. Tabii konu geniş. E, hepsini bu kadar kısa zamana sığdırmamız çok mümkün değil. Biz belli başlı olanlarını daha e, çok kullanılanı biraz daha böyle e, piyasaları rahatlatacak hem e, reel sektörü yani COBİ'leri rahatlatacak hem de bina tamamlamayla vatandaşları rahatlatacak ürünler üzerinde iki tanesini özellikle seçtik ve bunları sizlerle paylaşmak istiyoruz. E, ve tüm bunların da hepsini e, Quick Sigorta CEO'su Ahmet Yaşar'la birlikte konuşacağız. E, kendisi canlı yayın konuğumuz. E, hattımızda mı Ahmet Bey? Görüntülü görüş görüşeceğiz. Değil mi? Görüntülü evet. Ah Ahmet Bey merhaba. Merhaba Noyan Bey. Nasılsınız? Sağ olun teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Teşekkür ederim. Sağ olun teşekkür ediyorum. Evet bir küçük rahatsızlığımız oldu. Ondan sonra tekrardan sağlara döndük diyelim. Siz de ofistesiniz galiba. Evet, ofisteyiz. Daimi gidenlerden misiniz? Ee, Valla biz bu dönemde arkadaşlarımızı serbest bıraktık çünkü bazılarında evde psikolojisi bozuluyor. Dolayısıyla <laughs> dileyenler evden, dileyenler ofisten hizmet veriyorlar ve açıkçası sigorta sektörü iyi bir sınav verdi bu dönemde. Gerçekten tüm sektör olarak yani hem evden hem ofisten çok rahat bir şekilde çalışabilecek durumda olduğumuzu acentelerimizle birlikte ispatladık. Daha mı iyi ee, oldu böyle? Bu... E açıkçası yoğunlukta arttı. Tabii arkadaşlarımız biraz da zaman mevhumunu kaybettiler. Dolayısıyla 7 24 hizmet veriyorduk zaten. Daha çok 7 24 hizmet vermeye başladık. <laughs> biraz çalışanların yükü arttı gibi geliyor bana. Ne diyorsunuz Ahmet Hocam? Biraz biraz öyle oldu. E ama biz de elimizden geldiğince desteklemeye çalışıyoruz onları. Peki. Şu finansal sigortalar konusunu sizle konuşalım. Şimdi efendim e, izleyicilerimize şöyle bir şey vereyim. Quick Sigorta finansal sigortalar konusunda biraz daha uzmanlaşmış bir şirket. O yüzden Sayın Ahmet Yaşar'ı davet ettik Bir de bu işe çok ağırlık veren bir şirket evet. Ve ellerinde de yapılan Yani bu sigortaları yapıyorlar Dolayısıyla buradan yola çıkarsak biz de bir daha doğru en doğru bilgi paylaşımını yapacaktır evet. Sayın Yaşar evet. Şimdi Ahmet Hocam başlayalım Şimdi benim önümde üç tane 3 üç, üç branş seçtik biz izleyicilerle paylaşalım diye Bir tanesi işte bina tamamlama sigortası Bir tanesi kefalet sigortası Bir tanesi de fatura koruma sigortası Ben ortadakini seçeyim evet. Kefalet sigortasından başlayayım. Şimdi biraz tanımlarını anlatalım ama benim sizden istirhamım böyle çok teknik sigort. sizler sigortacısınız çok teknikler evet. teknik konuşmaya bayılırsınız ama bizim bu platform ona çok uygun değil. Dolayısıyla bize biraz evet. kefalet sigortasını daha halkımızın anlayacağı şekilde anlatırsanız sevinirim. Buyurun. Evet. Ben bu konuda sizin aynı fikirdeyim. E, biliyorsunuz mümkün olduğunca e, halk diliyle bu işlerin anlatılması Lütfen. gerektiği kanaatindeyim. O yüzden de çok basitçe anlatacağım. Aslında e, biliyorsunuz bu finansal siz de bahsettiniz. Artık ciddi bir e, branş ve ciddi bir segment oluştu finansal sigortalar adı altında. Daha önceleri alacak sigortaları neredeyse sadece konuşuluyordu. Ama e, şu anda gerçekten e, 2015 yılında yapılan düzenlemelerle birlikte henüz piyasada arz yoktu ama yavaş yavaş sigorta şirketlerimizin ilgisi bu alana arttı. Quick sigortada bu alana ilgi gösteren sigorta şirketlerinin başında geliyor. Dolayısıyla finansal sigortalarında en önemli ürünü şu anda yani hacim olarak da yoğunluk olarak da ve potansiyel olarak da en önemlisi kefalet sigortası. Sizin söylediğiniz gibi en basit tanımıyla aslında banka teminat mektubunun Birebir aynısı kefalet sigortası dediğimiz ürün. Normalde dünyada zaten mesela Amerika'da baktığınız zaman banka teminat mektubu diye bir kavram yok. Kefalet senetleriyle sigorta şirketleriyle yürüyen bir alan. Ama ülkemizde tabii sigortacılık ilk başlarda bankacılık tarafından ve bankalar tarafından kurulan sigorta şirketleriyle başladığı için bu alana sigorta şirketlerinin girmesi biraz zaman almış bankalarda açıkçası sigorta şirketleri bu alanı doldurmadığı için e, mecburen piyasada ihtiyaç duyulan bu ürünü karşılamak üzere bu alana girmişler. Dolayısıyla şimdi baktığınız zaman Türkiye'de aslında aynı amaca hizmet eden bankalar tarafından verilen banka teminat mektupları, sigorta şirketleri tarafından yani e, kefalet branşında ruhsatı olan sigorta şirketleri tarafından verilen kefalet senetleri de e, bir manada banka teminat mektubunun hemen hemen aynı işlevini görüyor. Peki yani ben bir bence... araya gireyim. Anladım. Şimdi ben bu, biraz bunun tabii şöyle bir şeyi var. aslında biz yıllardır bu kefalet e, senedi ya da kefalet sigortası konuşuyoruz ama benim bildiğim kadarıyla yanlışsa düzelt geçmiş senelerde bunun bir yasal mevzuatı, yasal altyapısı yoktu. Şimdi bu yasal altyapıya imkan tanındı galiba, değil mi? Evet. Şimdi genel şartları yayınlandıktan sonra kefalet sigortasının e, öncelikle Kamu İhale Kurumu 2015 yılında düzenlemelerini yaptı. Ve kamu ihalelerinde kefalet senedi kabul etmeye başladı. Zaten bugün e, vatandaşlarımız, iş insanlarımız, e, kobilerimiz e, ihalelere girerken e, biliyorsunuz yayınlanan şartnameler var. O şartnamelerin ekinde standart formlar var yani tip formlar var. O formların içerisine baktıkları zaman, geçici kefalet senedi, kesin kefalet senedi gibi örnek formları göreceklerdir. Evet. Aynı şekilde banka teminat mektuplarının da örnekleri var. 2015'ten bugüne kadar aslında 2017'ye kadar, 2018'e kadar bu formlar yine vardı ama arz sağlayan sigorta şirketi yoktu. Şimdi 2018'den itibaren sigorta şirketlerimizin bu alana ilgisi oluşmaya başladı. E havuz giderek büyüyor, teminatlar giderek artıyor, kapasiteler giderek genişliyor. Dolayısıyla aslında iş insanlarımız Standart formların ekinde yani ihale şartnamelerinin ekinde bu formları göreceklerdir. Onları da sigorta şirketlerine başvurarak bu alanda ürün veren tamam. bizim gibi şirketlere başvurarak alabileceklerdir. Şöyle anlıyorum yani bir kobi olduğumuzu varsayalım, orta halli küçük halli büyük önemli değil. Bir kobi olduğumuzu evet. varsayıyoruz. Kredi alabilmek için bankadan teminat mektubu ortaya koymak zorundayız ve bankadan teminat mektubu alacağız. Şimdi bunun iki tane handikapı var. Birincisi bir kere bir e, banka vermeyebilir. İki, e, aldığımız kredi, teminat mektubu tabii e, şeyimizde, sistemimizde, hesabımızda da bir e, daha basit anlamıyla zafiye neden, ne, zafiyete ya da düşüklüğe neden olabilir. Şimdi bir bu. İkincisi demek ki şunu anlıyorum. E, ben bir kobi isem, bankadan kredi kullanacaksam, oradan teminat mektubu e, istemek yerine size geliyorum, sigorta şirketine geliyorum, e, kefalet sigortası yaptırıyorum ve bu kefalet senedini, ...ya da sigortasını, poliçesini bankaya veriyorum ve krediyi kullanıyorum. Doğru mu? Tam değil, şöyle değil. Tamam. Yani o biraz dolaylı kefalete giriyor söylediğiniz. Burada esas potansiyel bizzat kamu ihalelerinde, hmm. kamu ihale komisyonlarının istediği e, teminatlar. Yani siz bir ihaleye gireceksiniz, ihaleye girerken geçici kefalet senedi vermeniz gerekiyor. İhaleyi kazandığınızda da sözleşmeyi imzalamadan önce kesin kefalet e, senedi vermeniz gerekiyor... Bu şu ana kadar banka teminat mektubu olarak karşılanabiliyordu. Artık kefalet senedi olarak da karşılanabiliyor. Bu kobiye nasıl bir vata, fayda sağlar? Bir bir kere bankadaki limitlerinizi yani gayri nakli kredi olan e, teminat mektuplarıyla doldurmak yerine bizzat ye nakit kredi kullanabilirsiniz. Bunlarla ilgili yeni yatırımlar yapabilirsiniz. Yeni e, istihdam imkanları yaratabilirsiniz. Tabii ki yeni vergi gelirlerine kaynak yaratmış olursunuz. Böylece sigorta şirketlerinden gayri nakit kredi olan kefalet senetlerini kullanırken bankalardan direkt nakit kredileri kullanma şansınız olur. Limitiniz de daralmaz banka teminat mektubu kullanarak. Peki e, bankaya gel, gelip de teminat mektubu aldığımda ve size gelip kefalet senedi aldığımda ikisinin de prosedürü ve incelemesi aynı mıdır? Yani bunu Aynı. niye soruyorum Ahmet Hocam? Şunun için soruyorum. Ya bankalar teminat mektubu vermiyor kardeşim, zorluyorlar. Biz gidelim şuradan sigortadan kefalet nedeni alalım da şu işi çözelim deme yolu var mıdır? E şöyle var tabii. Niye var? Çünkü sonuçta biz sigortacıyız, bankacı değiliz. Ama bizde de bu, bu birimlerde bankacı ekipler var. Elbette ki mali analizciler var. Bu konuda ciddi departmanlar oluşturduk hatta biz bir kredi skorlama şirketi satın aldık bünyemize kattık. E, dolayısıyla ciddi bir burada istihbarat, mali analiz, finansalların incelenmesi konusu elbette ki önemli. Ama öbür taraftan biz bir de sigortacıyız. Yani bizim e, risk e, iştahımızın farklı kriterleri var. Dolayısıyla bazen bankaların e, sıcak bakmadığı bir takım rizikolarda biz farklı değerlendirmelerde bulunabiliyoruz. Dolayısıyla ya da bankaların şu anda nakit krediler sebebiyle limitleri dolmuş olabiliyor. Dolayısıyla biz burada yeni potansiyel yaratıyoruz. Çünkü biliyorsunuz biz aynı zamanda restoran sistemiyle korunuyoruz. Farklı bir kapasite yaratma tekniğimiz var bizim. Dolayısıyla bu manada bakarak ya da karşılığında teminat tesis ederek sigortalılarımıza kefalet senedi tesis edebiliyoruz. Yani bu manada başvurularını yaparak, mutlaka bu imkanı denesinler yani biz bankadan limit alamadık sigorta şirketinden de alamayız diye düşünmesinler peki şimdi çok güzel anlattın da e, mail var mı talep var mı yani gelip kobiler e, işte ihale Dinler. birincisi e, yasa gereği kamu ihale kurumu e, sigorta şirketinin vermiş olduğu kefalet senedini ya da kefalet sigortasını kabul etmek zorunda değil mi burada bir sıkıntı yok Burada yasal olarak bütün kamu ihalelerinde e, ...kefalet senetleri kabul ediliyor. Tamam. İkincisi e, oturdu mu? Yani e, kobilerimiz ya da ihaleye girecek şirketlerimiz bu işin de olduğunu... ...aslında teminat mektubunun e, yanında böyle bir sistemin de olduğunu e, öğrendi mi? Ve bir talep göstermeye başladılar mı? E, daha doğrusu şunu sormak istiyorum Ahmet Hocam. Bir pazar oluştu mu? Oluştu. Çok ciddi bir pazar oluştu ama potansiyel çok büyük. Birazdan ondan da bahsederiz. Tamam. Biz açıkçası binlerce talep oluyoruz. Yani bizim e, şu ana kadar verdiğimiz e, kefalet senetlerinin teminat toplamı 1 milyar 600 milyon lirayı geçti. Bu şu demek aslında biz 1 milyar 600 milyon liralık nakit kredi kaynağına da vesile olduk demek. Peki, yani, peki bir araya gireyim hani... bir dakika bir dakika Toplam Ahmet Hocam top... bir araya gireyim bir dakika. Toplam pazarı evet. ne? Teminat mektubu pazarı ne? Şöyle söyleyelim, Kasım sonu itibariyle Bankalar Birliği'nin yayınladığı toplam teminat tutarı 750 milyar lira civarında. Hmm. Ben sadece gayri kredilerin içerisindeki teminat mektuplarını evet. konuşuyorum. Arkadaşlar da şu anda ekranda evet, şu anda Çok... ekranda var, evet doğru. Evet, güzel. Dolayısıyla burada gördüğünüz gibi Noyan Bey, 743 milyar 366 milyon lira ki Şöyle söyleyeyim, Ekim'den Kasım'a bir 7 milyar liralık azalma görüyorum ben evet. ee, burada. Bu tabii piyasadaki daralmanın da biraz etkisi var. Sigorta şirketlerinin de e, bu alana girmesinin de e, ufak da olsa henüz bir etkisi var. Ne kadar dediniz şimdi pazar? Bir, nokta, bir bir küsür milyar değil mi sizin sigorta? Bizim verdiğimiz, bakın toplam 743 milyarlık pazarda biz henüz daha 1.6 milyar verdik. Ha Daha çok yer var yani. Evet, yani potansiyel çok büyük e, bu alanda. E, bu şu demek aslında bu 743 milyarı sigorta sistemine transfer ettiğinizde bankacılık sisteminde 743 milyarlık yeni bir kaynak doğacak demek bir manada. Ya bankalar elinden pazar alacaksınız yani. Türkçe meali bu. Vallahi biz bizim hedefimiz o. <laughs> en azından <laughs> ya burada şöyle bir şeye dikkat etmek lazım. Bankalar bakın, kaptırır mı siz? Ahmet Hocam bu pazarı size? Şöyle aslında bankacılığın esas işi değil bu. Yani dünyada mesela Amerika'da banka teminat mektubu diye bir kavramı yok. yüz kefalet senedi. Doğru. Ee, i̇şte Latin Amerika'da yüzde %75 oranında. Evet. Asya'da evet. %50 oranında sigorta şirketleri devrede. Dolayısıyla biz burada çok da bankalarla rekabet etmek değil esas amacımız. Yani burada hem sigorta şirketleri kendi aramızda koasans yapabiliriz. Yani müşterek sigorta yapabiliriz. Hem de bankalar bir araya gelip teminat tesis edebilir. Çünkü ülkemizde de büyük yatırımlar var biliyorsunuz. Dolayısıyla... Ee, bazen e, bizim finansal kuruluş olarak bankacılık sistemiyle de ortak teminat tesis edebiliriz. Şimdi e, ne kadardır e, şeyi öğrenmek istiyorum. Yani e, kullanıcının yani bu işten yararlanan sigortadan, kefale sigortasından ya da senedinden yararlanan kişilerin bu işten memnuniyetini merak ediyorum. Bir iki cümle paylaşabilir misin bizimle? Evet. Yani bizim şu ana kadar aldığımız e, geri dönüşler, çok iyi yani hem e, ve şunu söyleyeyim biz dünya çapında da bir ödül aldık. Hani Quick Sigorta açısından söylüyorum bunu. E, %100 online kefalet senedi projesiyle bu sene 3 tane ödül aldık. Bunun bir tanesi İngiltere'den, bir tanesi EFMA'dan, bir tanesi de 2 e, iki tanesi de pardon 4 tane ödül aldık Türkiye'den. E, birisi işte ödeme sistemleri tamam. e, dergisinin ya, verdiği. Yaklaşım nasıldı kişilerin? Yani yaklaşım son derece iyi çünkü oturdukları yerde finansallarını sisteme giriyorlar online ortamda ve online ortamda hele şimdi biliyorsunuz 29 Ocak'tan itibaren takas bank devreye giriyor. Evet. Doğru, tamamen %100 online ortamda e, kefalet senetleri oluşup kamu hale kurumuna gidiyor. Geçen seneki programlarımızı hatırlarsanız. Hatırlıyorum. E, sizinle birlikte yaptığımız ve önemli bir şebekeyi çökerttiğimiz. Doğru bir şebeke. evet. Evet, e, Yayın olmuştu. Şimdi tabii ondan sonra yapılan çalışmalarla şimdi Takas Bank devreye giriyor. Artık kefalet senetlerini biz direkt Takas Bank'a teslim ediyoruz elektronik ortamda. Takas Bank da kamu ihale komisyonlarına teslim edecek. Dolayısıyla bundan sonra o tür sahteciliklerin de önüne geçmiş olacağız. Buradan bir hatırlatalım o zaman Ahmet Hocam. Evet. Şimdi efendim e, biz Ahmet Yaşar'la, Kuyuk e, Sigorta CEO'su Ahmet Yaşar'la geçtiğimiz senelerde bu kefalet e, sigortaları konusunda yayınlar yaptığımızda burada bir suistimal konusu vardı. Bir takım grupların, e, hatta yurt dışı ile bağlantılı grupların buradan sahte teminat mektupları, senetleri, e, sigortaları düzenledikleri ve kişileri doğalandırdıkları ortaya çıktı. Sonra biraz biz bakış olarak da biraz üzerine düştük, devam ettik. Ve sonunda e, doğru söyledi, Ahmet Yaşar'ın söylediği gibi e, bu sayede sistem çökertildi ve daha da yeni bir yapıya girdi. Şimdi... Bir de bina tamamlama sigortası var. Tamam şeyi konuştuk e, Ahmet Hocam, e, kefale seyri, real sektörü, kobileri konuştuk. Bir de şimdi vatandaş var. Şimdi bu bina tamamlama sigortası denilen konu aslında çok ilginç bir konu. E, bu da yanılmıyorsam e, bir yasal mevzuatı eksikti ama sonradan yasal mevzuatı altı dolduruldu. Ve yavaş yavaş da bu iş başladı diye biliyorum. Diyorum size bırakıyorum. Evet Şimdi burada da yine 2015'ten itibaren düzenlemeler söz konusu. Burada iki tane mevzuatta bir 6.502 sayılı tüketicinin korunması mevzuatında bir de 6.300 sayılı bu afet riski altındaki yapıların dönüştürülmesi mevzuatında. Yani biz bunu vatandaş olarak şöyle biliyoruz. Birisi maketten satış, diğeri de kentsel dönüş. Dolayısıyla vatandaşın maketten satışlarda yani geçmiş yıllarda yaşadığı sıkıntıları ortadan kaldırmak için, çünkü ortada henüz bina yok, bir şey yok. Siz gidiyorsunuz maketten beğeniyorsunuz daireyi ve 40 yıllık, 30 yıllık birikimlerinizi e, ödemeye başlıyorsunuz. Dolayısıyla müteahhit e, başına bir iş gelmeden o daireyi size teslim ederse ne ala? Teslim etmezse sizin onca yıllık birikimleriniz ve bir ev sahibi olma e, isteğiniz e, ha, sükutu hayale uğruyor. Dolayısıyla bunu ortadan kaldırabilmek için mevzuat bina tamamlama sigortası diye bir sigorta türü ortaya koydu. Aynı zamanda sigortacılık Genel Müdürlüğü'müz o tarihte, Hazine Müsteşarlığımız da bunların düzenlemesini yaptı. Şu anda Sigorta Emeklilik Düzenleme Denetleme Kurumumuzun takip ve sorumluluğunda. Dolayısıyla hem maketten satışlarda hem de daha sonra bu kentsel dönüşüm Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın mevzuatına da girdi. Siz bugün kentsel dönüşümde bir bina yapacaksanız. ...belediyeye vermeniz gereken teminatlar var. Projenin %10'u kadar bir teminat mektubu ya da başka teminatlar tesis etmeniz gerekiyor. Ama projenizin bina tamamlama sigortası varsa bu teminat şartı aranmıyor. Dolayısıyla burada mevzuat vatandaşı korumak ve vatandaşı... Bunu kim yaptıracak? Bu sigortayı yaptıran kim? Vatandaş mı yoksa müteahhit mi? Aslında şöyle, henüz daha konu yeni olduğu için, uygulama yeni olduğu için... ...vatandaşın farkındalığı çok az. Hı. Vatandaş aslında birçok şeyle uğraşmaya çalışıyor, projeden anlamaya çalışıyor, i̇şte müteahhitin mali yeterliliğini anlamaya çalışıyor, tekniği anlamaya çalışıyor. Bir sürü şeyle uğraşıyor, birçok kereler de bu işin içinden çıkamıyor. Halbuki vatandaşın yapması gereken tek bir şey var. Kardeşim ben projede bina tamamlama sigortasını isterim sigorta şirketinden, adıma düzenlenmiş bina tamamlama teminat senedinin getirilmesini isterim. Senden de başka bir şey istemem. Demesi yeterli vatandaş için çünkü vatandaşa müteahhit binayı teslim edemezse e, mevzuatın öngördüğü koşulları sağlayarak binayı daireyi teslim edemezse sigorta şirketi o binayı tamamlayarak vatandaşa teslim etmek zorunda ya da o daire için ödediği parayı e, vatandaşa geri ödemek zorunda. Dolayısıyla ben vatandaş olarak. Böyle bir daire alacak olsam ya da kentsel dönüşme girecek olsam diğer işlerle uğraşmam anlamadığım işlerle uğraşmam bir tek koşul öne sürelim müteahhite karşı bana bina tamamlama sigortasını getir kardeşim. Derim. Peki ee, şimdi kentsel dönüşüm çok gündemde çevre ve şehircilik bakanlığı da zaten önümüzdeki dönem buna hız vereceğini söylüyor. Bu sistem içinde kullanılacak mı tabii bina tamamlama sigortası? Bir ikinci sorum da iki dakika kaldı. Zorunlu bir şey değil anladığım kadarıyla. Şimdi e, zorunlu olan teminat tesisi. Teminat tesisi zorunlu. Ama bina tamamlama sigortası varsa bu teminat şartı aranmıyor. Böyle baktığınız zaman zorunluluğun önüne geçiyor. Yani siz zorunluluktan kurtuluyorsunuz bina tamamlama sigortası yaptırarak. Hem de neyi sağlamış oluyorsunuz? Dolayısıyla ee, Türkiye'de biliyorsunuz yatırımcı için de bir e, argüman e, konut yatırımı yani tek başına ev sahibi olmak isteyenler için değil aynı zamanda yatırımcılar için de önemli bir e, enstrüman. Dolayısıyla hem yatırımcıyı hem tüketiciyi hem müteahhiti hem de ülke ekonomisini koruyan çok önemli bir ürün bina tamamlama sigortası. Peki son bir dakika hiç yapıldı mı şimdiye kadar Ahmet Hocam? Yapıldı ha, yani öyle mi? bunları geçtik yani çok sayıda e, ürün ortaya koyduk. Ve deminki soruna paralel şu anda talep daha çok müteahhitlerden geliyor. O da işte belediyeler olan teminat yükümlülüklerini karşılamak üzere. Ama burada vatandaşların farkındalığı arttıkça ki böyle örnekler de geldi büyük projelerde. Mesela müteahhitle sözleşme yaparken farkındalığı yüksek olan tüketiciler bina tamamlama sigortası yaptırılmasını şart koşmuş. Başka teminat istese bile şart koşmuş. Dolayısıyla evet. e, bu çok önemli bir farkındalık. O zaman e, kentsel dönüşümde biraz e, biraz fazla gündeme getirip konuyu kentsel dönüşüm içine bizim bu bina tamamlaması sigortasını ya daha doğrusu sizlerin sokması gerekiyor değil mi? Evet. Orada şunu söyleyelim. Her ne kadar genel şartlar ilk başta ön ödemeli konut satışları için yapılmış olsa da genel şartların içerisinde kat karşılığı talepleri ek teminatla dahil edilebileceğine dahil hükümler var. Dolayısıyla Bazen çevre şehircilik teşkilatlarında da şeyler oluyor, kaygılar oluyor. Ya bunun düzenlemesi var mı yok mu diye. Bizzati genel şartların içerisinde bu konuda bizim Türkiye Sigorta Birliğimiz de bakanlıkla ilgili yazışmaları yaptı. Şu andaki hukukçularımızın da görüşleri bu yönde ve belediyelerin birçok da kabul ediyorlar zaten. Yani bina tamamlama sigortasının şu anda kentsel dönüşüm mevzuatında da herhangi bir eksikliği bulunmamakta. Gönül rahatlığıyla bu poliçeyi her iki mevzuat içinde kullanabiliriz. Ahmet Yaşar çok teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık. Vallahi süre çok su gibi gitti. Hocam. Buyur. Haksız rekabete uğramamak adına e, bizim bankalar karşısında bizim de bu ipotek tesislerinde, rehin tesislerinde harç ve vergi istisnalarını tüm finansal şirketler olduğu gibi sigorta şirketlerine de yansıtılması konusunda mevzuatsal bir düzenlemeye ihtiyacımız var. Bunu burada belirtmiş olayım. ben. Çok teşekkür ediyorum. Duymuş olduk. Ağzına sağlık. Zaman ayırdın. Çok teşekkürler. Tekrar gelişmeler Hayır. olsa bir araya gelelim. Ahmet Yaşar. Evet. evet efendim. Kuyuk Sigorta CEO'su Ahmet Yaşar bizlerle birlikte. Ee, aslında böyle hani e, ilk duy, duyulduğunda ya işte finansal sigorta falan gibi geliyor böyle ama aslında konuştukça e, günlük yaşantı içinde hem vatandaşın hem de e, real sektörün yani şirketlerin için çok önemli ve stratejik önemli ürünler olduğunu anlıyorsunuz. Bina tamamlama sigortası ki geçmişte e, bu tür sıkıntılar işte bitmeyen binalar, müteahhitlerin bitirmediği binalar birçok kişi mağdur oldu malum. Belki bunlardan birisiniz izleyici olarak. İşte bu konunun çözümü burada yatıyor aslında. E, bankalardan teminat mektubu almak artık çok zor, çok kolay değil. E, bankalar kılı kırk yarıyor bu konuda. E, sigorta şirketleri de yeni bir alternatif pazar ve çok da doğru bir pazar ve e, boş bir pazar sigorta şirketleri de hevesli. Ve burada da çok rahatlıkla kullanılabilir, özellikle COBİ'ler için çünkü limitleri de etkilemiyor diyelim. Çok teşekkür ediyoruz efendim izlediğiniz için. Çarşamba günü aynı saatte görüşmek üzere hoşçakalın. Türkiye Sigorta, Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği bakış programını sundu.